Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün Proprocrastinator ile Nak0r arasındaki bir oyunu inceliyoruz. Hızlı bir Sanrensei'den sonra Kosumi mümkün. Takemiya Masaki abimizin Sanrensei'de oynamayı sevdiği bir hamle. Beyaz sağ kenara oynadı. Sol altı yüksek yaklaştık. Beyaz altına yapıştı. Siyah kafa atıp hane. Evet, mümkün devam yollarımızdan. Bu Moyo'ya hitap ederek oynuyoruz. Beyazın çeşitli cevapları mümkün. Mesela düz uzayabilir. Siyah da atarı çekip kaplan ağzı yapabilir. Bu basit bir devam yolu olur. Veya siyah taşını da, pardon, beyaz taşını da bağlayabilir. Bu durumda siyah için iki taşın kafasına basmayı engellemek önemli. Ve mesela böyle bir devam yolu olabilir. Beyaz için en aktif, güçlü ve sert olan hamle ise hazır fırsatı varken hemen iki taşın kafasına basmak. Bu durumda da siyah kesiyor ve uzuyor ve buradaki kesmeyi tehdit ediyor. Şimdi beyaz hemen kesmeyi korursa o zaman siyah iki taşı alır ve gayet mutlu. O yüzden beyazın bu kesmeyi daha aktif koruması lazım. Mesela ittirerek. Bu ittirme dolaylı olarak kesmeyi koruyor. Çünkü siyah şimdi keserse o zaman bu taşlar merdivende öldü. Dolayısıyla siyah da önce kendi taşlarını korumak zorunda. Mesela kaplan ağzı. Kaplan ağzından sonra beyaz korursa yine siyah köşeyi öldürebilir. O yüzden beyaz korumadan atari. Şimdi bu AB değişimi yapıldıktan sonra artık siyah kesebiliyor ve beyazın bu taşları, daha doğrusu bu iki taşı öldürebilecek bir hamlesi mevcut değil. O sebeple beyaz kendisine sunulan taşı alıyor, siyah kapattı atari, siyah döndü, siyah bu taşı yiyemez, game over olur. <laughs> Siyah döndü, beyaz yedi, siyah yedi ve küçük avalanche'ın en temel varyasyonuna ulaşmış oluyoruz. Joseki iki taraf için de kabul edilebilir. İki taraf da güçlü. Başka devam yolları mümkün. Mesela siyah kaplan ağzı yerine uzayabilir. Siyah uzadığında beyaz yine kesmeyi korursa siyah köşeyi alır. O sebeple Beyaz ittirmeye devam ettiğinde şimdi siyahın kesebiliyor olması lazım. Bu kesme de bu merdivene bakıyor. Bu merdiven şu an siyah çalışıyor. Dolayısıyla siyah uzayabilir demek bu. O zaman ne yapacağız? Beyaz kesmeyi korursa siyah köşeyi öldürüyor. Burayı ittirirsek de siyah kesip iki taşı öldürebiliyor. İki taşı merdiven yoksa kurtaramıyoruz. 4 nefes, 3 nefes. O sebeple beyazın geri dönüp iki taşı alması lazım. Siyah yine de kesiyor. Atari uzadık ve köşeyi koruduk. Bu şekilde de bir diğer küçük avalanche varyasyonumuza ulaşıyoruz. Siyahın dönmesi sente ve savaşımız başlıyor. Siyah iki tarafta da çok güçlü değil. O yüzden beyaz ortadaki grubuyla bir sola bir sağa baskı yaparak siyahın ortadaki moyosunu küçültecek. Bu sırada da siyah kenarlara doğru yayılacak gibi bir akışı var. Oyunda siyah uzamış, beyaz korumuş, siyah bu taraftan dönmüş. Bu sıkıntılı bir hamle. Siyah bu taraftan dönüp beyaz koruduktan sonra siyah artık eskisi gibi kesemiyor. Çünkü beyaz aşağı atarı çekebilir ve siyah uzadığı zaman iki taşı alabilir. Şimdi siyahın işi kolay değil. Önceden siyah kestiği zaman beyaz aşağı süremiyordu. Şimdi beyaz üç taş ölür. Dolayısıyla siyah bu iki taşın ajisini buradan dönmek için değil de buradan kesmek için kullanıyor. Bu daha önemli. Şimdi beyaz geriye dönüp iki taşa yetişemiyor hiçbir türlü. O yüzden atari çekmek zorunda. Ve atari çektiğinde de siyah uzuyor ve dışarıda güçlenmeye devam ediyor. Tek taş zayıflıyor. Şimdi bir de beyaz geri dönmek zorunda. Siyahın dönmesi de sente.
Beyaz tabii önce şunu alacak. Ve sonra savaşa giriyoruz. Bir süre beyazın ortadaki grubuna hamle yapması ve siyahı kenarlara bastırması lazım. Çeşitli şeyler olabilir. Oyunda siyah bu taraftan dönünce beyaz korudu ve buradaki kesme ajisini büyük oranda kaybettik. Şimdi kesersek beyaz aşağı atarı çekebilir ve bu iki taşı aldıktan sonra siyah bu iki taşı nasıl çıkaracak? Mesela atarı çekerse uzadığında iki taş tehlikede. Böyle alamıyor dolayısıyla. Dönerse beyazın uzaması sente, sürün diyecek siyaha. O yüzden sıkıntı. Ve siyah da yukarıdan devam ediyor ve beyaz dördüncü sıradan alan yaparak devam ediyor. Bu beyaz için iyi. Beyaz bütün köşeyi aldı. Sağ kenara da dördüncü sıradan alan yaparak gidiyor. Ve siyah kenara oynadı. Yani bu dönüş yerine kesme. Ve bu şekilde devam edeceğiz. Beyazın sentesini unutuyorum. <laughs> Yes. Buradan beyaz biraz iyi çıktı ve buraya dalıyor. Biraz sert bir giriş. Yani girip Sansan'da yaşayıp daha sonra Keima gibi şeyler de düşünebilir beyaz, daha yumuşak. Hazır iyi de çıkmışken. Ama dalıyor beyaz. Siyah çapraz yapışıp zıpladı. Saldırımızı başlatıyoruz. Ve beyaz yapıştı. İçeriye hane yaptık. Kesti. Yani beyaz için <laughs> riskli hareketler. Burası siyahın mekanı. Siyah agresif davranabilir. Oyunda ikinci sıraya inmişiz. Peki. Beyaz uzadı, koruduk. Şimdi beyazın mesela dönmesi de sente. Ve beyaz bu şekilde devam edebilir. Siyah daha sert davranabilir. Mesela burası yerine içeri doğru. Üçüncü sıradan beyazın kalbine, alan yapacağı bölgeye doğru. Şimdi beyaz bağlı kalmaya çalışırsa o zaman tek taşı aldık. Beyazın çeşitli senteleri var ama pek alanı yok. Şekli biraz garip. Saldırmaya devam edebiliriz. Ya da daha da agresifi ne olur? Atari.
Beyaz uzadı. Atari. Mesela beyaz kesti, yedik. Güzel şekil siyah için. Beyaz Atari çekerse Ko'ya bile girebiliriz. Siyahın sert tehdidi var. Ve siyah alırsa bu Ko'yu destruction. <laughs> Çok büyük. Ya da mesela beyaz uzarsa bağladık. Savaşmak bu bölgede siyah için karlı. Siyahın güçlü olduğu bir yer, büyük lokmalar koparabilir. Mesela böyle şeyler olmak zorunda kalabilir. Beyaz kıl kıvrık bir şekilde bir şeyler yapmaya çalışıyor. <laughs> Bu biraz pasif o yüzden. Ama beyaz sansana dalmış. <laughs> Önce dışarıdaki grubunu yaşatmalı. Yani bu grup yaşadıktan sonra ancak ileride girmeyi düşünebilir. Şu an girerse siyah böldü. İkisinden biri büyük sıkıntı yaşayacak. Beyaz ittirdi. Çat, kaplan ağzıyla kapattık. Şimdi dışarıdan oynadı beyaz ve dışarıdan devam. O zaman evet, köşedeki ajiyi boşuna kaybettik. Burada artık bir yaşam olasılığı kalmadı. Mesela beyaz direkt mesela bunu değişip zıplasaydı ileride hala köşeye girebilir. Siyah bir hamle daha yapsa bile hala köşede aji var. Yani oyundaki hal kadar kötü olmayacak. Siyah bir hamle daha yapsa bile. O yüzden direkt zıplayabilir beyaz. Bu değişimler faydalı değil onun için köşedeki. Bütün köşeyi kaybediyor. Siyah korudu. Beyaz keyma. Dışarıdan geliyoruz. Güzel. <laughs> Burada güçlüyüz dedik. Bu tarafta olabilir. Siyahın moyosunu da büyütüyor biraz. Beyaz dokundu, döndük. Beyaz zıpladı, içeri kapattık. Beyaz yapıştı. Hane kesildik, uzadık. Siyah dışarıdan da devam edebilir. Bu birazcık daha opsiyon verecek şimdi beyaza. Atariler, işte bir şeyler. Beyaz uzadı. Siyah hane. Beyaz atari, siyah uzadı, beyaz atari. Buradan çok bir şey çıkartamıyor. Siyah korudu. Beyaz korudu. Ya da sente diye mi oynadı emin değilim. Siyah da dışarıyı kapatıyor. Neden böyle değil? <laughs> Daha hızlı. Bu aynen biraz daha normal şekil. Kesmek falan gibi bir şey yok. O yüzden sıkıntı değil.
Biraz daha tehditkar bu. Burada yapabileceği şeyler açısından buna göre. Kolu daha derinlere ulaşıyor. <laughs> Beyaz korudu, siyah korudu, beyaz bağladı, siyah bağladı. Buradan hiçbir şey olmuyor. Ve beyaz yine sadece bu hamleyi sentede <laughs> alıyor bu kayıplara rağmen. Yani en azından mesela beyaz bu iki taşı da alabilirdi. Ve beyaz bu hamleyi sentede alıyor. Bu hamleyi sentede en baştan alabilirdik zaten. Şu an. Bu bölgeyi siyah için böyle bir puan yığınına çevirmeye gerek yoktu. Sente ve bir daha içeri oynuyor. İyice içine kapandı beyaz. Ve siyah tenuki. Yani beyaz mesela yaşayacaksa daha aktif yaşamalı. Böyle yapsın siyah. Daha dışarıyı zorlayarak. Ve mesela yaşadığı tenuki. Sente de yaşasın en azından. Evet, siyahı biraz güçlendiriyor ama siyahı zaten güçlü. Yani beyaz buraya oynadığında da bir tehdidi olmayacak buraya. O yüzden bari sente de yaşasın. Böyle içine kapanık gote bir şekilde yaşıyor. Siyah tenuki, beyaz köşeye girdi. Siyah büyütüyor ve beyaz içeri daldı. Hane, hane, kestik, uzadı. Atari, o. <laughs> Yani zor beyazın işi genel olarak. Okey. Beyaz bağlanırım dedi. Böyle bir shoulder hit. Beyaz burayı bağlıyor. Biz de bu lokmayı alıyoruz. Biraz muhafazakar. <laughs> Yani kesebiliriz. Hatta sağ tarafa etkili bir şekilde. Kaplan ağzı. Beyaz yaşayabilecek mi? Kolay değil. Bayağı sert davranabilir siyah. Ama savaşılacak, evet. Ama bu biraz daha aktif bir yol. Yani beyaz yaşamaya çalışırken bile siyah bu hatlarda güçleneceği için yine beyaz kayıp verecek. Yaşaması bile çok büyük problem değil o yüzden. Siyah bu hatlarda çok güçlenip aşağıdaki moyoyu mahvedecek, sağ tarafı güçlü kıracak falan diyeceksek yaşasa da olabilir. Ve bayağı da zor gözüküyor yaşaması.
Bu birazcık daha muhafazakar. Beyazın alanı arttı. Siyahın lokması küçüldü. Bağladık ve beyaz <laughs> aşağıyı o zaman 50 puan yaparım diyor. Ne yapalım? Girebiliriz. Mesela yapıştık. Daha bu yöne doğru olsun diye. Mesela B köşeyi korursa kurulabiliriz. Öldüremez. Dışarısı da açık. Kenar da açık. San san da kabul edilebilir. Ama aynen bu biraz daha iyi ya da böyle de girebiliriz. Mesela köşeyi korursa dışarıya, kenara. Diyorlar ki girerken 3 tane iyi devam yolun olması lazım. Ki biri kapatıldığında 2 tane daha olsun. Şu an mesela bu taraflar diyebiliriz. Beyaz birini kapatacak, diğerini oynayacağız. Biri daha duruyor olacak cepte. Rahatlıkla yaşayabilir siyah. Oyunda Keima yapmışız. Birazcık daha yumuşak. Beyaz bir hamle daha ekliyor, büyütüyor. Siyah burayı böldü. Beyaz burayı büyütmeye devam ediyor. Şimdi son hamlelere bakalım. Mesela Keima burası, beyazın burası ve burası. Beyazınkiler biraz daha etkili. Bu hamle siyaha bir şey katmıyor pek zaten. Beyazı küçültmek adına sadece. Ama mesela siyah girerse burada alan da yapacak. Kendi alanını büyüterek beyazınkini küçültecek buradaki hareketlerinde. Ve şimdi daldık. Beyaz Kosumi ve köşe. Okey. Yaşadığımız sürece çok da sıkıntı olmayacak. Beyaz kapattı. Geri çektik. Beyaz Hane. Kaplan ağzı. Vital point. Okey. Ama kapatabiliriz. Sente. Haneleri genelde kapatabiliriz. Çünkü beyaz bağlayacak. Beyaz bağlamayacaksa hiç yapmasa daha iyi çoğu zaman. Çünkü haneyi yapıp tenuki yapacaksa o zaman şimdi siyahın hanesi ponnuki veriyor artık. Mesela direkt tenuki yapsaydı siyah hane yaptığında buraya oynamayacaktı beyaz. Geriden kapatacaktı. Öyle bir ponnuki mümkün değil artık mesela. Siyah böyle oynarsa beyaz taş yedirmeyecek.
Hane yapınca kapatabiliriz. Koruduğunda şimdi yine istediğimizi yapabiliriz. Güzel değişim siyah için. Sente. Kaplan ağzı. Beyaz kapattı. Boş üçgen. Beyaz kapattı. Artık dönelim köşeye. O. <laughs> Bu biraz yersiz. Siyah sanırım kesmeler, beyazı dürtmeler düşünmeye başladı. Ama daha yaşamadık. Beyaz köşeye oynuyor ve siyahın işi zorlaşmaya başlıyor. Siyah mesela bu bayağı büyük bu arada. Yani siyah oynadığında beyaz tehlike yaparsa siyah yiyor, kocaman yaşıyor ve neredeyse sente. Yapışmak da acayip büyük. Beyaz bağladı, bağlandık. Böyle yapışamıyor bile, Atari var. İşte böyle mi yapacak? İçeri zıplayacağız o zaman. Devasa. Ve sente diyecekse eğer siyah bunu, okey. Bayağı kaç puan? 10 puan yaparak, 10 puandan fazla yaparak yaşadık. Bu değişime cevap verecekse de o zaman şimdi yine düşünebiliriz hareketlerimizi. Mesela oynayalım. Şimdi çok daha büyük oranda yaşıyor siyah. Bir şeyler yapmaya kalkarsa beyaz daha çok zorlayabilir. Çünkü kesse bile atarisi var şimdi. Beyaz uzuyor. Siyah bu değişimi yaptı. Beyaz içeri hani kestik. Atari kestik. Ve dışarı çıkıyor. Beyaz uzadı. Bu an kritik bir an. Oyunda atari çektik. Ve böyle kesiyoruz. Şimdi 3 taş zayıf. Bizim bu 3 taşın üzerine çeşitli sentelerimiz var. Mesela bu sente beyazın bağlaması lazım. Ama içeride kalıp ölürüz. Bu sente beyazın uzaması lazım. Başka ne var sente? Mesela bu sente beyaz bağlanacak. Bu sonucu sevmiyor zaman içinden geçmiyor. Siyahın çeşitli senteler arasından beyazın diğer taşlarına en etkili olanını seçmesi lazım. Mesela Atari. Bu da sente. Beyaz bağlayamaz. 3 taşı alırız o zaman. Beyaz yine uzayacak. O zaman bu taşın burada olmasındansa burada olması tabii ki daha çok işimize yarıyor. Yiyerek devam edeceğiz. Kapattı Atari. Kapattı, bağladık.
Koruması lazım. Aşağı indik. Ve mesela burada biraz daha fazla yaşam fırsatımız var. Değişik şeyler oluyor. Çat. <laughs> Ajili bol. Beyazın işi kolay değil. Ama buradaki 3 taşın zayıflığını düz atari ile harcayınca şimdi bu taş çok etkili değil. İttirip kesiyoruz. Bu işlerin hepsi mesela burası böyle olsaydı çok farklı olurdu. Şu an siyahın bayağı daha fazla nefesi var. Ve hatta atari'yi çekip yaşayabilir şu an. O zaman bu işleri yapabilir. O yüzden her şeyden önce bu hamleye bir cevap vermek lazım. İkinci sıra hanelerine çoğu zaman cevap verebiliriz. Yani bu değişimden mesela beyaz haneyi yapıp öldürdüğü falan garip şeyler yoksa beyazın geri bağlaması lazım. O zaman siyah devam edebilir. Burada siyah ittirdi, kestik. Yani bariz bir şey yok ve siyahın nefesi az. Beyazın burayı ittirmesi herhangi bir anda beyazı bayağı boş üçgen göz yok, atariler falan filan çok hızlı ölecek. Çalışmıyor. Evet, burada yaşayamıyoruz. Biraz daha oynadıktan sonra terk geliyor. Şöyle bir baştan bakalım. Küçük avalanche çalıştık. Kesip uzadı. Kesmeyi tehdit ediyor. Beyaz dönerek cevap veriyor. Siyah temel varyasyonda kaplan ağzı yapabilir ve böyle bir varyasyona çıkıyoruz. Siyah eğer merdiven kendisine çalışıyorsa düz de uzayabilir. Bu biraz daha güçlü. Ve merdivenin kendisine <laughs> çalıştığında haklıysa eğer siyahın geri dönmesi lazım. Pardon, beyazın ve siyah kesiyor. Atari geri döndük. Önce sente geri döndük. Sente ve ortada bir savaş. Bu dönme kritik bir hata. İçerideki iki taşın ajisini bu dönme için harcayınca kesme için kullanamıyoruz artık. O yüzden bu iki taşın ajisini bu kesme için kullanmamız lazım. Bu çok daha büyük.
Cross cut'larda ikinci sıraya inmek pasif olan cevap. Üçüncü sıraya uzayabiliriz ya da bazen Atari de çekebiliriz. Atari çekip bağlamak da mümkün mesela. Merdiven çalışmıyor beyaza, uzayacak. Mesela ittirdik ve fight. Beyaz buradan bir lokma koparabilir ama üst taraf da devasa olmaya başlıyor. Bir zayıf grubumuz varken ona oynamaya devam etmek lazım. Yani insan gocunuyor. <laughs> Ne yani, bir saat bu grubu yaşatmakla mı uğraşacağım? Aynen. Uğraşacağız. Çünkü burası siyahın çöplüğü. <laughs> Buraya girdik. O zaman bu taşa bir süre enerji vermeye devam etmemiz lazım. Yaşama ulaşana kadar. Hemen başka bir grup oluşturursak o zaman ikisinin birden yaşayacak gücü yok ve aji kaybediyoruz. Bu köşe bu kadar güçlü bir şekilde siyahın olamayacaktı eğer beyaz dümdüz şeklini korusaydı. Siyah bir hamle daha yapsa bile. Yaşarken mümkün olduğunca dışarıya etkili bir şekilde. Sentede ya da kesip dışarı çıkabiliyorsak çıkalım. Kesip bir zayıflık yaratabiliyorsak zayıflığı yaratalım, sonra dönelim vesaire. Biraz ekstra pasif. Muhafazakar dedik. <laughs> Daha sert oynayabilir siyah. Kocaman bir alan yapmaya çalışıyor beyaz ama hala yaşayabilecek bir sürü yerimiz var. Başlayabiliriz. Bu hamle biraz yumuşak. Siyaha bir şey katmıyor, beyazdan çok bir şey almıyor. İkinci sıradan yapılan hanelerden bahsettik. Yani çoğu zaman önünü kapatırız. Çok nadirdir. Bu çünkü böyle bırakılacaksa siyah için iyi bir değişim. Dediğim her şeyin tabii ki istisnası var. <laughs> Çoğunluk için konuşuyorum. Yani boş üçgen yapmaya başlayınca yanlış yolda olduğumuzu fark ediyoruz. <laughs> Bu grubun mezarına son çiviyi çakıyor. Hala şansımız var. Bu da bayağı önemli konsept. Bir sürü sentemiz var ama hangisi başka tarafa da etkili olacak?
Ve evet, bu da böyle bir oyunumuz arkadaşlar. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Görüşmek üzere.